Adım Salahattin Ayhan. Bir şiir okuyacağım sizler için. Ey sevdiğim, duymuşum ki yazmışsın iki satır mektup, koymuşsun masama kaybolmuşsun. Mektubu alıp okuyunca çekip gitmişsin çok uzaklara. Bana olan sevgini bitirmişsin. Bana olan aşkın, bana olan sevdana son vermişsin mektupta. Yaşadığımız o büyük aşkı ne çabuk unutmuşsun. El ele tutuşurduk, birbirimize sarılırdık, birbirimizi çılgınca sevdiğimizi söylerdik. <clears throat> Ama şu an bakıyorum yanımda yoksun. Ama şu an bakıyorum beni bırakıp gitmişsin. Ellerim bomboş sensiz. Sensiz yaşıyorum, sensiz bir hayat yaşanmaz oldu. Sen olmadan yaşanmaz oldu be güzelim. <clears throat> Hani beni çok seviyordun? Hani bensiz yaşayamazdın? Hani bensiz bir hayatın olmazdı? Bana verdiğin sözler nerede kaldı? Şu an bakıyorum ki sen bizim aşkımıza, sevdamıza kurşun sıktın gittin. Beni yüreğimden yaralayıp çekip gittin. Yakıştı mı be sana? Yakıştı mı be? Yakıştı mı be güzelim? Sana artık güzel diyemiyorum. <coughs> Aşkım diyemiyorum. Sen beni yüreğimden yaraladın. Hem de en derinden beni yaraladın. Gittiğin yerde mutlu musun artık? Beni gittiğin yerde mutlu musun artık? Beni yalnız ellerde bıraktın ve inan ki seni hala çok seviyorum ve seni unutamıyorum. Bana geri gelirsen yine sana elimi uzatıp sana sarılmak istiyorum. Ve sensiz yaşayamıyorum şu an. Dön gel be, dön gel be güzelim. Beni burada sevdasız bırakma. Ben senden başkasını sevemem. Ben senden başkasını göremem. Dön be, dön gel be güzelim, dön gel. Ömrümü çürütme buralarda. Bitti.